Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz gencolar? Bugün çok güzel bir video çıktı. iki saniyenizi ayırıp abone ve like atarsanız sevinirim. Bir de Discord'a gelmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar yeni sponsorumuz Deckwork'tan bahsedeceğim. Güvenilir bir hile firmasıdır. Aradığınız çoğu hileyi Deckwork'tan güvenilir şekilde satın alabilirsiniz. Fiyatlar bu şekilde. Şimdi videoya geçelim.
Hmm. Allah'ım Allah'ım.
Bu chat kapalı kanka. Hızlıca açayım.
Kral.
Kral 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 kral, sesim geliyor mu kral?
He geliyor he. He geliyor he.
Ha.
Telefonun var mı ya?
Te- telefonum var. Bir dakika vereyim. Yokmuş lan.
Sıçtık o zaman.
Geçmiş olsun. Arabanız var mıydı? <laughs> Bilmiyorum.
Telefon nerede satılıyor?
Ben de yeni geldim şehre.
Vay baba. Bakalım vardı.
Abla hadi koşalım abla. Yaşınız kaçtı bu arada? Abla dedim ama.
Ne iki bin ikiliyim işte, bilmiyorum yaşım.
iki bin iki.
iki bin iki.
Ben bin dokuz yüz seksen üçlüyüm.
Bilmiyorum.
<laughs>
Dede tek ayağın çukurda senin dede.
Ay ay ayı ayıp.
otuz kaç yaşındasın oğlum?
Ben bin dokuz yüz seksen üçlüyüm.
otuz küsür. Oğlum kırksın lan sen.
otuz küsür yok yani. O...
bin dokuz yüz seksen üç artı yok eksi bir dakika.
Hı hı. Bak bin dokuz yüz seksen üçe bak.
Telefonda yok. üç bir saniye oradan yedi bin dokuz yüz doksan oluyor. on, on yedi, iki bin oluyor.
Bak ben hesaplayayım mı? bin dokuz yüz
otuz yedi artı beş. Kanka sen kırk iki yaşındasın amına.
Hayır bak bin, kaç demiştim? bin dokuz yüz seksen üçlü müymüşüm?
Hı hı.
Şimdi bin dokuz yüz seksen üçe ee, otuz dört kattım mı iki bin yirmi dört ediyor.
Yok ya.
Bir kattım mı da otuz altı ediyor, yani otuz altı yaşındayım.
Siktir lan.
Daha gencim.
Ben hesap makinesine bak. Dede bir dur amına koyayım, hesap makinesine bak. Sana bak.
Hesap makine. Bir dakika ben de hesaplayayım. Bir dakika ben de hesaplayayım diyeceğim. Telefonum yok.
Kıçım doğru hesaplamışım. kırk iki yaşındasın sen.
kırk iki değil. Değil. kırk iki değil.
Ya kırk iki.
Allah Allah.
Bak iki bin yirmi beşten bin dokuz yüz seksen üç çıkar.
Bak iki bin yirmi beşten bin dokuz yüz seksen üç çıkar.
kırk iki ediyor.
iki Ha şey e, iki bin iki bin otuzdan kaç çıkarıyorduk?
Bilmiyorum ama. kırk iki. iki bin otuz ne alaka? Bin... Adam kırk iki yaşında.
Ya yok kırk iki değilim ben ya. Ben ben iki bin ben iki bin on sekiz doğumluyum.
Vay kırk.
on sekiz doğumluyum.
Ama
Yani burada beni dışlamayın rica ediyorum. Daha sekiz yaşındayım.
bunu da yanlış hesapladı. yedi yaşındasın yavrum sen.
Nasıl?
Oğlum yedi sekiz değil yedi yedi.
Oğlum iki bin on sekizde on kattım mı kaç oluyor?
Onu niye katıyorsun?
iki bin on sekizde on kattım mı iki bin yirmi beş olmuyor mu?
Lan iki bin yirmi beşteyiz. Niye katıyorsun?
<laughs>
Benim altıma yapacağım ya. Koş koş amına koyayım.
Yavaş koşuyorsunuz ya bak.
kırk iki yaşındasın, haberin olsun.
kırk iki değil, otuz üç.
Ya.
Bak otuz üç kat, seksen üç otuz üç kat. Abla yanlış, ben ya hesap makinem mi yanlış anlayamadım ya. Yanlış gösteriyor.
Çocuk bir saniye. bin dokuz yüz seksen üçlüsün sen, tamam mı? yedi katınca bin dokuz yüz doksanlı oluyorsun.
A few moments later.
Bir on daha katınca iki
Two thousand years later.
yani on yedi yaşındayken iki bin yılında olmuş oluyorsun, tamam mı?
Hmm. on yedi yaşında yaşındayken iki bin
iki bin, iki bin yirmide sen iki bindeyken on yedi yaşındasın. Demek ki iki bin yirmideyken yani bir yıl sonra, bir yirmi yıl sonra on yedi yirmi kat otuz yedi yaşında oluyorsun, tamam mı? Demek ki iki bin yirmi yaşında otuz yedi yaşındaymışsın sen. Tamam mı?
ben bin dokuz yüz kaçlıyım biliyor musunuz?
seksen, seksen üç dedin ya amına koyayım.
Hayır, değil, yanlış.
Kıçım.
bin dokuz yüz bin dokuz yüz doksan dokuz.
yirmi altı yaşındasın o zaman sen. Seni var ya bıçaklayacağım artık.
Sizden büyük mü? Sizden. Aa, ne yaptım ben ya?
Matematiğin içinden geçtin amına koyayım ya.
Ya benim ilkokul hocam Fahrettin Küçük doğduydu.
Kim o, kim o?
<laughs> Aa, aa, ne yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun abla? Has kafasını şaptakladım. Neden vurdum?
He, kıçım. Bir dakika, ruhumun anası odada da. Gel koşmaya devam edelim kral. Ben yemek yiyeceğim.
Gel gel. Tam buraya.
Ayrıca gözlüğüm sen
Aa! Ne? Ne? Ne?
Şişko, dombik. Ne diyorsun lan? Obez.
Harbi diyorsun lan ablama. Ablama ne diyorsunuz lan siz?
Siz çirkin.
Ayağa kalkmayın lan.
Yamuk burunlu.
Çirkinler. Kel. Kel kafasını öptüm.
İmdat. Yardım edin. Yardım edin.
Alın bizi. Bunlar çeteli
Tacizci var arkamda koşuyor. Peşimden koşuyor.
Lan ben ne yaptım?
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Bu adam beni taciz ediyor. Amına.
Ya ben bizim polisi arıyorum.
Oo. Abla sen ne kadar güçlüymüşsün ablam ya.
Siz nesiniz böyle?
At beyler.
Kral elini uzatır mısın?
Ben arka...
Elimi mi uzatayım?
Evet.
Bekle. Hah.
Isırır.
Ne yapıyorsun?
Acı, acıktım ya ben.
Oğlum acımadı mı? Bir in, in,
Vahşiyim biraz.
Ne yaptı ki anlamadım ki.
inleme de yani.
Ne yaptım abla ben sana?
Abla gergin.
Sus lan. Kral sana zahmet U'ya götürsene bizi.
Yapar, yapar.
Çocuğu bırakıyoruz galiba burada.
Abla benim arkamdan plan mı? Abla bırakalım falan mı diyorsun? Allah Allah.
Oğlum siz sıkıntılı mısınız?
Ay e, İsa İsa.
İsa Musa sen bizi kutsa.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Yani
<laughs> Hem annemiz hem babamız bana bakıyor ablam sağ olsun.
beni buraya tükür. Aa!
Abla ne yap? Abla ne yapıyorsun abla?
Yavaş lan.
Abla iyi misin?
Ya.
Abla ne yaptın ya? Bırakayım mı abla? Abla iyi misin abla?
Yiyemiyorum, makarna gelmiyor çok.
İyi misin abla?
Ya baygınken biri diye diye başımın etini yiyordu rüyamda, biliyor musun?
Kim? Abla iyi misin abla? Ne yapıyordu sana abla?
Ne bileyim ya. Benden büyük birisi mal gibi abla diyordu bana, gerizekalı.
Senden büyük biri sana abla diyor. Kimmiş o ya?
Yoksa mal işte, gerizekalı, aptal idiot nöronsal.
Oha oha oha.
Aç kapıyı.
Aa! Yardım et yardım et. Ablam, ablam bana saldırıyor. Ablam benim saçımı çekmeye başladı. Kafama vuruyor kafama.
Haklı.
Ablamızı bırakın.
Al götür ama.
Abla iyi misin abla?
Ablamı bırak.
Tamam ablaların.
Ya ben bunu tanımıyorum ya.
Ananı
Polisten kaçıyoruz. Ne oluyor abi? Ne oluyor?
Abi susun susun.
Ne oluyor?
Susun, kayıt alacağım.
Ne oluyor? Ananı avradını götünden sikeyim abi. Açalım.
Memurum kaçırılıyorum.
Memurum.
İmdat!
Dur dur. Aa, ananı avradını götünden sikeyim. Ne yapıyorsun ya? Lan kıpırdayamıyorum.
O biraz otistiktir, çok sorgulamayın ya hikayede. Gidelim isterseniz. Yetmezliği mi var kızım?
Amına pardon.
Hay ananı bacını sikeyim ya. Orospu tövbe.
Estağfirullah.
Amına koyayım, ne yol yürüyoruz bunun için ya.
Biz az yetkililik yap.
P K.
Ne ka? Kaka mı?
P K, P K.
P K bilmiyorum. Alpere.
Çaldık amına koyayım sonunda.
Kayıp
Ananı sikeyim.
Kral düzgün sürsene.
Hayırdır ya abla?
Aha vay götünü yedim.
Abla abla.
Ay sikeyim pardon.